Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra bugün ilk defa video açma kararı verdim. Evet, güzel oldu. Bugün benim doğum günüm. Ee, bugün güzel bir yemek yapmak istiyorum. Hep beraber. Soğanları güzelce kavuracağım arkadaşlar. Buharla daha güzel pişiyor soğanlar. Evet, biraz fazla açtık ocağı. Ee, kızardı. Biraz tencereyi de kızarttık bu arada. Ben biraz salça ekleyeceğim. Ee, önce bir etlerimizi ekleyeyim. Etlerimi ekledim arkadaşlar. Göstermedim. Orayı kaçırdım. Etleri biraz Arkadaşlar sık sık video atamıyorum. Çünkü e, artık bundan sonra daha çok video atacağım inşallah. Daha çok sizinle beraber olacağım. Sizleri seviyorum. Dondurucudan aldığım için biraz soğuk ve buharları çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama olsun, çok lezzetli gerçekten. Ben nohut yemeğini çok severim. Kuru fasulye, nohut çok güzel oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi biraz karabiber ekledim. İsteğe, arzuya göre ben karabiber ekledim. Biraz sıcak su kaynatacağım ve üstüne ekleyeceğim. Kendi halinde kısık ateşte pişirmeye bırakacağım.
Kış aylarının vazgeçilmezi nohut yemeği. Kimse yapamaz değil. Herkes başarır. Yeter ki istek ve arzu olsun.